Sevgili Bayburtlu hemşehrilerim, ilimizin asayiş, huzur ve güvenliği için gece gündüz çalışan çok kıymetli mesai arkadaşlarım, ilimizin çok değerli basın mensupları, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bayburt'umuzun emniyet ve güvenliği ile ilgili her ay düzenli olarak yaptığımız basın toplantısına hepinize hoş geldiniz diyorum. Sevgili Bayburtlular, kıymetli hemşehrilerim, İlimizi asayiş olayları açısından en güvenli illerden biri haline getirmek için Bayburt Valiliği olarak emniyet ve jandarma birimlerimizle bir bütünlük içerisinde tüm gücümüzle çalışmaktayız. Sizlerin evinizde huzurla uyumanızı, çocuklarınızın güven içinde eğitim hayatlarına devam etmelerini sağlamak için terör örgütleri, organize suç örgütleri, zehir tacirleri, tefeciler, göçmen kaçakçıları, siber ve asayiş suçları ile mücadele ve trafik olaylarını önleme konularında yoğun bir mesai içerisindeyiz. Hukuk kuralları içerisinde bu şehrin huzuru ve güvenliği için suç ve suçlularla mücadelemiz bundan böyle de kesintisiz olarak devam edecektir. Terör örgütlerinden organize suç örgütlerine, uyuşturucudan her türlü kaçakçılığa, kamu düzeninin sağlanmasından trafik güvenliğine, aranan şahısların yakalanarak adalete teslim edilmesinden kadına ve çocuğa karşı şiddetin önlenmesine kadar mücadelemiz her alanda kararlılıkla devam edecektir. Yaptığımız bu çalışmalar kapsamında iki bin yirmi beş yılı Kasım ayına ait asayiş ve güvenlikle ilgili bazı bilgileri ve yaptığımız çalışmaları sizlerle paylaşmak istiyorum. Asayiş olayları konusunda kişilere karşı işlenen on önemli suç konusunda asayiş olayları incelendiğinde iki bin yirmi beş Kasım ayında gerçekleşen otuz sekiz olayın on üçü tehdit, yirmisi kasten yaralama, üçü hakaret, ikisi cinsel suç konularında meydana gelmiştir. Bu olayların yüzde doksan sekizi aydınlatılmıştır. Ayrıca iki bin yirmi dört yılı Kasım ayı ile karşılaştırıldığında olay sayısında da yüzde otuz nokta otuz dokuz nokta yedi oranında da bir azalma meydana gelmiştir. Yine mal varlığına karşı işlenen dokuz önemli suç konusunda asayiş olaylarına baktığımızda ilimizde Kasım ayında dört olay yaşanmış. Bu olayların ikisi dolandırıcılık ve biri evden hırsızlık ve biri de gasptır. Bu suçlar iki bin yirmi dört yılı Kasım ayı ile karşılaştırıldığında da yüzde yetmiş birlik bir azalmaya karşılık gelmektedir. Bölgemizde aranan şahısların takibi titizlikle devam etmektedir. iki bin yirmi beş yılı Kasım ayında hapis cezası almış olup aranan bir kişi yakalanmış, ayrıca ifade için aranan da on bir kişinin ifadesinin alınması sağlanmıştır. Uyuşturucuyla mücadele konusunda ise iki bin yirmi beş yılı Kasım ayında Türk Ceza Kanunu yüz seksen sekiz ve Türk Ceza Kanunu yüz doksan, yüz doksan bir ile ilgili yapılan operasyonlar sonucunda on beş nokta seksen bir gram esrar, altı gram bonzai, bin iki yüz gram skunk ele geçirilmiştir. Uyuşturucuyla mücadelemiz de tüm gücüyle devam edecektir. Yapılan trafik denetimleri Sonucunda da iki bin yirmi dört yılı Kasım ayı ile iki bin yirmi beş yılı Kasım ayını karşılaştırdığımızda bu sene Allah'a çok şükür bir e, hayatını kaybeden vatandaşımız bulunmamakta. Yine denetlenen araç sayısında yüzde kırk beşlik, işlem yapılan toplam araç sayısında yüzde yirmi üçlük ve denetim yapılan ticari taksi sayısında da yüzde elli üçlük bir artış görülmektedir. Ve sevindirici taraf da şu, denetim yapmamıza rağmen işlem yapılan ticari araç sayısında da yüzde altmış altılık bir oranda düşüş görülmektedir. Yani taksi esnafımız ve ticaret yapan kardeşlerimiz daha çok trafik kurallarına ve kendi yasal zorunluluklarına uyduğunda memnuniyetle görmekteyiz. İşlem yapılan okul servis sayımız, denetim yapılan okul servis sayımız yine hızlı bir şekilde artmakta. Çocuklarımızın okullarına can güveni içerisinde rahat ve huzurlu bir şekilde gitmesi için de gerek emniyet birimlerimiz gerekse jandarma birimlerimiz var gücüyle çalışmaktadır. Unutmayalım ki hayatla yarışılmaz. Emniyet kemeri sizi hayata bağlar. Özellikle alkol ve uyuşturucu etkisi altında araç kullanıp trafik güvenliğini tehlikeye sokanları da affetmeyeceğimizi de bilmenizi isterim. Her zamanki gibi hatırlatmak istediğim bir diğer konu ise internet ve telefon vasıtasıyla yapılan dolandırıcılık olaylarının artmasından dolayı hemşehrilerimizden özellikle emin olmadıkları sitelerden alışveriş yapmamalarını, kendisini asker, polis veya savcı olarak tanıtıp para isteyen şahıslara güvenmemelerini rica ediyorum. Göç yönetimi konusunda ise iki bin yirmi beş yılı Kasım ayı düzenli göçmen sayısı verilerine göre ilimizde geçici koruma altındaki Suriyelilerin sayısı otuz üçtür. Yine Kasım ayında dokuz yüz yirmi kişiye kimlik denetimi yapılmış ve yüz üç tane düzensiz göçmen tespit edilmiştir. Kıymetli hemşehrilerim, değerli mesai arkadaşlarım, ilimizin güzide basın mensupları. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde şekillenen büyük ve güçlü Türkiye vizyonu doğrultusunda devletimizin, milletimizin huzuru, güvenliği ve istikbali için ortaya koyduğu güçlü iradenin bir yansıması olarak geçtiğimiz hafta sonu jandarma, emniyet ve sahil güvenlik teşkilatlarımıza dokuz bin iki yüz yeni araç tahsis edilen törene Bayburt Valiliği olarak bizler de jandarma komutanımız ve emniyet müdürümüzle beraber katıldık. Bu kapsamda Bayburt'umuza kazandırılan otuz dört adet modern ve yüksek teknolojili araç inşallah asayişten trafiğe ve diğer suçların önlenmesine kadar güvenlik hizmetlerimizin etkinliğini, hızını ve kapasitesini daha da güçlendirecektir. Bu değerli projede emeğe geçen başta İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya olmak üzere tüm ilgililere ve katkı sunan tüm hayırsever iş insanlarımıza, şahsım ve Bayburt Jandarma ve Emniyet Teşkilatımız adına en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Bu kıymetli araçların Bayburt'umuza, aziz milletimize ve kahraman güvenlik güçlerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Rabbimden görev başındaki tüm kolluk güç personelimizi her türlü kaza ve beladan muhafaza etmesini, birlik ve dirliğimizi daim kılmasını niyaz ediyorum.
Bir kez daha tüm hemşerilerimi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.